Merhaba arkadaşlar, bugün yine Canavar Adam'da kaldığımız yerde devam ediyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, bunlar ne diyeceksiniz? Bunları sakın yüklemeyin bana bakıp ben sileceğim şimdi bunları zaten. Boşu boyutumu götürdüm bunlar yüzünden. Resim çok güzel değil mi ya? Hiçbir işe yaramıyor. Sadece şu işe yarıyor, şunu da yapması çok zor. Hayır, ben bunu silmiyorum, bu da işe yarıyor. Özel kutu. Şimdi arkadaşlar Minecraft Ağaç Pocket Edition'da yeni bir seriye başlayacağız. Bu seride arkadaşlar müthiş bir ev yapacağız şimdi. Ama hile kullanarak yaşayacağız arkadaşlar. Bol ağaçlı bir yere gidelim. Buralar güzel ama fazla ağaç. Harsa modu yüklemiştim arkadaşlar ama olmadı. Ondan sonra inanmadım. Harsa mod. Mod işe yarıyordu da görünmüyor. Sadece bacakları falan gözüküyor. Ne biçim bir yere düştük yani. Sadece diyorum. Olabilir. Biraz. Tamam. Yapalım. Arkadaşlar şimdi bitecek diyor. Böyle kaldım. Bak böyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar?